Sevgili dostlarım, PO Coin'in Shiba ile olan bağlantısını çözdüm. Yani bomba gibi haberi sizlere vermek istiyorum. Bu haberi elde edip yanılmadığıma da eminim. Sevgili dostlarım, PO Coin neler vaat ediyor? Shiba Coin'le bağlantısını çözdüm. Beni dikkatli dinleyin. PO Coin nedir? Sonrasında nasıl satın alınır? Sonrasında Shiba ile olan ortaklığı sizlere anlatacağım. Ve bu ortaklık gerçekleştikten sonra PO Coin büyük bir tüzük değişikliğine gidebilir. Şimdi beni dikkatli dinleyin. PO Coin 2023 Mayıs ayında kurulan 250 milyon adet arıza sahip olup bu arzı korumak için kurduğu yakım sistemiyle kullanıcılarına olanak sağlıyor. Aynı zamanda BNB altyapısına sahip olan PO protokol bir plazma çerçevesine sahiptir. Katman 2 ölçeklendirme çözümü olarak kullanılmaya dayalı bir platform olma özelliği taşımaktadır. PO protokol zincir üzerinde blok onay süresini kısaltmak, sınırsız sayıda uygulama barındırabilmek gibi yeniliklere sahip olabilme özelliğine sahiptir. Aynı zamanda mekanizma içerisinde birden fazla, bakın burayı iyi dinleyin. Aynı zamanda mekanizma içerisinde birden fazla coin yakabilme ve aynı platform üzerinde istenilen miktarda uygulama barındırabilecek bir topluluk odaklı tokendir. Burayı da çok iyi dinleyin. Topluluk kararlarıyla ileriye yönelik adımlar atabilecek ve ödül sistemleriyle kullanıcılarına bol bol ödül dağıtabilecek bir mekanizmaya sahiptir. Sevgili dostlarım, PO Coin Shiba ile birlikte bir yola girdiğini tahmin ediyorum. Önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde resmen sizlere bu haberi ve bu tüzüğü paylaşacağım. PO Coin eğer Pepe Coin'den çok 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 daha fazla ve piyasaya son zamanlarda bomba gibi giren coinlerden çok daha fazla ses getirmeyecekse gerçekten ben bu kanalı kapatırım. Müthiş derecede çok güzel haberleri elde ediyorum. Gerçekten sizlere uzun soluklu güzel kazançlar getirebilecek, gerçekten güzel şeyler vaat edebilecek bir projeyi buldum. Bu arada kısa çapta şu bilgi de gireyim. Adadex 20 Haziran'da listelemeye giriyor. Yani aynı şeyde sürekli böyle bunun videosunu yapmaya gerek duymuyorum. Zaten bir kere yaptım bunun videosunu. Artık beklemedeyiz. Sevgili dostlarım, PO protokole nasıl katılırız? Yani nasıl ön satışa katılırız? Bakın Buy PO Protokol diyor. Buraya basıyorsunuz. Tabi videonun açıklamalar kısmına bırakmış olduğum linke tıkladığınız zaman karşınıza bu sayfa geliyor. Ön satış fiyatı 0.040 cent. Ne kadar almak istiyorsunuz? Mesela 50 adet. Ne derim sizlere? Her video yaptığımda alacağımı söylemiştim. 50 adet alıyorum şimdilik. Yüklü miktarda param olduğu zaman yüklü bir giriş yapacağım. Buraya buy diyorsunuz. Buradan sepeti görüntüle diyorsunuz. 50 adet 2 dolar yapıyormuş. Ödeme sayfasına git diyorsunuz. Bakın burada connection to wallet diyor. Buraya basıyorsunuz zaten. Buraya bastıktan sonra Pay BNB yani satın alma butonu geliyor. Tekrar basıyorsunuz. Sağ üst taraftan MetaMask cüzdanınız otomatik alıma geçiyor burada bakın.
Onayla diyorsunuz. Şu anda fatura geldi. Bakın sağ alt taraftan da MetaMask cüzdanımıza yansımak üzere bekletiliyor. Ne dedim videonun başında sizlere? Topluluk ve güvenlik amaçlı, yani ön satış bittikten sonra tokenler otomatik olarak cüzdanlara yansıyacaktır. Normalde olması gereken bu şekilde zaten. Güvenlik amaçlı olduğu için şöyle söyleyeyim sizlere. Diyelim siz 500 bin adet aldınız. Sizin cüzdanınıza geldi. Siz bunu ön satış bitmeden ücretsiz borsalarda listeleyebilir ve parayı vurabilirsiniz. Ve diğer yatırımcıların parası pul olmaması adına böyle bir güvenlik üst düzeyde tutuluyor. Ön satış bittikten sonra cüzdanlarınıza otomatik dağıtım başlayacaktır. Sevgili dostlarım, geri gelelim şimdi. Bakın burada şimdi 25,5 milyon token satış yapıldığı zaman hard cap'a gidilecek. Yani ne dedim sizlere, topluluk odaklı. Hard cap 34,5 milyon adet token satış yapıldığı zaman topluluğa bir soru sorulacak. Şimdi biz burada bonusa mı gidelim yoksa listelemeye mi başlayalım? Eğer topluluk listelemeye gidilsin denilirse bu alt taraftaki borsalar, tamam mı, anket yapılacak. Diyelim ki Huobi borsası en çok oyu aldı. Huobi borsasında zaten bu anket hem Twitter hem de Telegram üzerinden paylaşılacak. Huobi borsası en çok oyu mu aldı? Huobi borsasına listeleme süreci başlayacak. Burada bonusa gidelim denilirse bonusla müthiş derecede ödül dağıtacak Po protokol. Bakın burada 57 gün yazıyor. Eğer 57 gün içerisinde buradaki yani hard cap tamamlanmazsa 57 gün uzatılabilir. Bu olması gereken bir uygulama. Burada 15 gün sonra veya bir hafta sonra mı hard cap tamamlandı? Bir hafta sonra veya artık ne zaman tamamlanırsa hard cap. Diyelim 5 Temmuz'da veya 28 Haziran'da diyelim, örnek veriyorum, tamamlandı. Bundan sonra listeleme süreci veya anket süreci başlayacak. Po protokol dediğim gibi eğer Pepe Coin ve kripto para borsasına bomba gibi giren kripto para birimleri kadar, hatta bunlardan daha fazla ses getirmeyecekse ben hiçbir şey bilmiyorum demektir. Bana güvenin sevgili dostlarım, müthiş derecede Po Coin büyük bir ses getirecek. Ön satışı kaçırmak istemiyorum, ben almak istiyorum diyorsanız bence geç kalmış değilsiniz. Önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde Po Coin ve Shiba'nın ortaklığını duyuracak bir video yaparsam şaşırmayın sevgili dostlarım ki elde etmiş olduğum bilgilere göre büyük bir ortaklık çalışması içerisine girildi. Büyük bir tüzük değişikliği, büyük bir ses getirecek video gelecektir önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde Po protokolle ilgili. Beklemede kalın. Bol kazançlarımız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.